Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kuzeyin en kuzeyinde Yakutya denilen bir ülke varmış. Çok soğuk ve buzullarla kaplı bir yer olan bu ülke, yılın dokuz on ayı karlar altında imiş. Gecesi gündüzünden çok olup, karanlık zamanlar aydınlıktan fazla imiş. Toprakları elmas, yakut, altın, gümüş gibi madenler ile dolu, ormanları her tarafı kaplar, içinde çeşitli hayvanlar yaşar dururmuş. Bu ülkede adı Yakut olan bir prens varmış. Bu prens hem akıllı hem de çok bilgili imiş. Bir gün Yakut Prens bahçesinde toprağı iyice karıştırmak için çok çalıştı. Terini elinin tersiyle sildi. Durup nefes aldı. İnsanın bağrının tam ortasından giren çiçek kokulu havayı ciğerlerine iyice çekti, başını kaldırdı. Güneşi doğudan çıkarken gördü. Yakut Prens öylece durup gülümseyerek dedi ki, "Ey güneş, ey güneş, gel bana lütfen. Ben seni tutayım, bakayım ve evcilleştireyim. İşte o zaman ülkemdeki bahçelerdeki bütün çiçekler açar ve ben halkımı memnun ederim." Yakut Prens'in bu sözlerine güneş küçümser bir eda ile, "Yakut Prens, sen cesur bir delikanlı imişsin" dedi. Ona, "Beni evcilleştirmeye cesaretin var mı? Olsa bile bir atı terbiye etmek için ilk önce yakalaman gerektiğini düşündün mü acaba?" Yakut Prens, "Düşündüm, düşündüm" dedi. "Zaten ben de seni ilk önce yakalayacağım." Güneş, söz konusu bile olmaz diye cevap verdi. "Benim ışınlarım çok hızlıdır. Onlara kimse yetişemez. Hiç kimse onları yakalayamaz." Bunun üzerine Yakut Prens, "O zaman sen benimle yarış da görelim bakalım" dedi. Güneş kahkahalarla, "İnsanlar güler, seninle yarışayım mı?" diye cevap verdi.
Bu zayıf halinle beni nasıl geçeceksin? Işıltılı gidişimi bilmez gibisin. Sen merak etme diye gürledi Yakut Prens. Haydi yarışalım. Nereye kadar diye sordu Güneş. Yakut Prens, Mars'a gidip gelelim dedi. İstediğin gibi olsun diye cevap verdi Güneş ve saymaya başladı. Bir, iki, üç. Güneşin ışınları müthiş bir hızla hareket etmişlerdi. Yakut Prens ise aklıyla hızlıca Mars'a gidip dönüp gelmişti. Az zaman sonra güneşin ışınları da gerisin geri gürleyip geldiler. Fakat Yakut Prens güneşten daha önce gelmişti. Gülümseyerek orada oturuyordu. Yeni mi geldin diye sordu güneş. Geldim, geldim dedi Yakut Prens. Mars gezegenini tamamen dolaştım. Yakut Prens güneşe Mars hakkında bildiği şeylerin hepsini anlattı. Öyleyse şimdi söyle bakalım güneş, en hızlı kimdir diye sordu. Güneş, en hızlı sen misin dedi. Öyleyse şimdi söyle bakalım güneş, ben seni yakalayabilir miyim? Söz konusu bile olmaz. En güçlü benim diye cevap verdi güneş. Yakut Prens, en güçlü sen misin? Öyleyse benimle gücünü yarıştır bakalım. Kimin daha güçlü olduğunu görelim dedi. Güneş gülerek, insanlar güler, seninle gücümü mü ölçeceğim dedi. Ben iyi güçleri idare ederim. Karı eritirim, göllerin üzerindeki buzu kaldırırım, kayaları parçalarım, bulutları toplar, yağmur yağdırırım, yeryüzünü yeşil bitkilerle kaplarım. Yakut Prens, o zaman ben seni mutlaka yenerim diye ısrarla konuştu ve bunu sana ispat ederim. Güneş, ispatla dedi. Yakut Prens kendi boyunca büyük yuvarlak bir ayna alıp vücudunun her tarafını ayna ile kapattı. Güneşin ışınları ile yaptığı saldırıların hepsini geri gönderdi. Yakut Prens bu ayna sayesinde güneşin bütün ışınlarını geriye çevirdi ve güneşin alevlerinin hepsi aynadan yansıyarak güneşe geri döndüler. Yakut Prens sordu: Konuş şimdi, en güçlü kimmiş? Güneş cevap verdi: En güçlü sen misin dedi ona.
O zaman ben de bu dünyada en güzel görünüşlü olanım diye iddia etti. Yakut Prens, dünyada en güzel görünüşlü sensin öyle mi diye sordu. Ama benim dileklerimin ne kadar iyi olduğunu biliyor musun? Benim dileklerim senden daha iyidir dedi. Nasıl diye şaşırdı Güneş. O kadar iyi dileklerim var öyle mi? Evet dedi Yakut Prens. Ben kuzey diyarının hepsinde bütün bahçelerin gök rengine bürünmesini istiyorum dedi. Çok güzel düşünceliymişsin diye cevap verdi Güneş. Bunun üzerine Yakut Prens Güneş'e sordu. O zaman bu dünyada benim iyi dileklerimden daha güzel ne var? Güneş, senin dileklerin benimkinden daha güzel imiş dedi. Peki şimdi konuş haydi parlak güneş. Eğer ben senden daha hızlı, daha kuvvetli ve daha güzel düşünceli isem ben seni evcilleştirebilir miyim? Yakut Prens'in bu sözleri üzerine güneş gürleyerek güldü, dostçasına parıldayarak, "İşte şimdi ben kendiliğimden yakalanacağım. Artık sen benim efendimsin" dedi. Ondan sonra Yakut Prens bahçesinde rahatlıkla hava kararmadan çalıştı. O küçücük bahçe Kuzey diyarının en iyi, en büyük bahçesi olmuş, gök rengine bürünüp büyümüş ve Yakut ülkesinin insanlarını sevindirmişti. Bu güzel bahçenin ürünleri hem çok büyük, hem çok sulu, hem tatlı, besleyici, lezzetli ve parlak görünüşlü imişler. Bundan sonra Yakut Prens ile Güneş dost olarak Yakut ülkesinin insanlarının mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmelerine yardımcı olmuşlar.